Sevgili basın mensupları, sevgili Bakırköylü hemşehrilerim, bugün benim için çok özel bir gün, çok mutlu bir gün. Hem cuma günü hem de çok sevdiğim, gönül dostu olan arkadaşlarımla beraberim. Ama bir tanesi var, benim için çok önemli. Bugün çok büyük bir fedakarlık yapacak. Onu açıklayacağız size. Bakırköy'de biz Allah'ın izniyle 1 Nisan'da inşallah makamda bundan sonra sizleri bekleyeceğiz. Bir araya geleceğiz. Çünkü bugün çok güçlü bir Sayın Genel Başkan, eski bürokrat, çok büyük hizmetler vermiş sağlık konusunda. Şimdi de öğretim görevlisi olan ama politikayı bir taraftan bırakmayan Adalet Partisi Genel Başkanı Sayın Vecdet Özbey ile beraberiz. Sağ olsun bugün bize Bakırköy'de bizi destekleyeceğini açıklamak üzere teşrif ettiler ekibiyle beraber, genel başkan yardımcılarımızla birlikte. Benim için çok büyük bir onur bu. Çok büyük bir fedakarlık. İnşallah buna layık oluruz arkadaşlar. Gönül dostluğumuz, arkadaşlığımız farklı ama bir partinin kendi adayını bırakıp aday göstermeden burada başka bir partinin adayını desteklemiş olması benim için çok onur verici. Vecdet Bey bu kararı alıp yönetimiyle beraber lütfedip buraya geldiler. Ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten belki heyecanımdan yanlış cümleler söylediğimi fark etmişsinizdir. Çok heyecanlıyım çünkü niye? Benim için çok onur verici bir şey. 16 yıl belediye başkanlığı yapmış olmama rağmen, 2 dönem Bakırköy'de belediye başkanlığı yapmamama rağmen bu benim için yeni bir başlangıç. İnşallah 1 Nisan'da Bakırköy'ü düzelteceğiz. Ben bunları bırakıp mikrofonu Sayın Genel Başkanıma veriyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Saygıdeğer misafirler, basınımızın güzide temsilcileri, değerli arkadaşlarım, hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz. Ali Talip Özdemir Bey benim 33 senelik dostumdur. Geçmişte siyasi birliktelik içerisindeydik. Tabii Doğru Yol, Anavatan dönemlerini hepiniz hatırlarsınız. Ben de Sağlık Bakanı'nın eski müsteşarıyım. Dolayısıyla ondan evvelki, ondan önceki bürokrasi dönemlerimizde Bölge Hıfzı Saha Müdürlüğü İstanbul'da yaparken Sayın Bakanım da, Sayın Başkan adayımız da o tarihte Bakırköy Belediye Başkanı'ydı. Birlikte çok güzel projeler yaptık.
Daha önce de Yıldırım Aktuna ile aynı projeleri yapıyorduk. O projelerin devamı Ali Talip Bey ile mümkün oldu. Çünkü çok kabiliyetli, çok başarılı bir başkanlık dönemi geçirdi. O dönemde biliyorsunuz hava kirliliği, su kirliliği vardı. Suların rehabilite edilmesi, hava kirliliğiyle mücadele edilmesi, bu çalışmaları hep birlikte yaptık. Bakırköy'de su arıtma tesisi ve halka kaliteli, ucuz su temini çalışmalarını birlikte yaptık. O dönemde Sayın Ali Talip Özdemir'le beraber Haliç Üniversitesi'nin de kurucu üyesi olduk beraberce. Haliç Üniversitesi'ni kurduk. Hem eğitim alanında hem sağlık alanında Bakırköy Belediyesi'nin sosyal hizmetlerinde hep birlikte dayanışma içerisinde çalıştık. Çünkü bizler aynı hükümetin mensuplarıydık o tarihte. Allah nasip etti, bugün de birlikte olma şansımız oldu. Mahalli seçimlerde partilerden çok aday önemlidir. Adayın kim olduğu önemlidir. Partinin kim olduğundan çok adayın kim olduğu önemlidir. Bu nedenle biz de Adalet Partisi olarak Ali Talip Bey'in aday olduğunu öğrenince tabii ki bize de yakışan karşısına rakip çıkartmamak. Çünkü hiçbir zaman için bu bilgi birikimi, bu beceri, bu tecrübe zayi olmamalıdır. Bakırköy için eksik kalmış hizmetlerin tamamlanabilmesi için Ali Talip Özdemir Bey'e ihtiyaç vardı. Çünkü Sayın Bakan iki dönem Devlet Bakanlığı yapmıştır. Çevre Bakanlığı'nın da kuruluşunda görev yapmıştır, Çevre Bakanı olarak. Bu işlerin içerisinden geldiğimiz için o gayretlerini ben çok iyi bilenlerdenim. İki dönem milletvekilliği vardır. Ereğli'de başlayan belediye başkanlığı iki dönem Bakırköy'de devam etmiştir. Şimdi böyle bir bilgi birikimi, böyle bir bilgi birikiminde biz partinin kim olduğuna bakmayız. Adayın kim olduğuna bakarız. Bize yakışan da budur. Vatana hizmet tecrübeli insanlara verilen değerle doğru orantılıdır. Bugün burada bu görevi yapıyoruz. Adalet Partisi olarak geldik. Bizler tabii ki sağ misyonu temsil ediyoruz. Merkez sağı temsil ediyoruz. Oradan gelen bürokratlarız, eski siyasileriz. Süleyman Demirel'in talebesiyiz. Rahmetli Özal'ın talebeleriyiz bizler. Bizler o dönemki siyasette üslup yeniden Türkiye'de tesis edilmek zorunda. Kirli siyaset ortadan kalkmak zorunda. Siyasette yeniden bu üslup gözden geçir. Bağıran, çağıran değil, birbiriyle anlaşan, koklaşan, anlaşan bu kardeşliği tesis etmek üzere buradayız. İnşallah bugün bu kardeşliği tesis edeceğiz. Sayın Bakanıma, Sayın Başkanıma bir sürü ünvanı vardır. Biz bakanlık ünvanı daha yüksek olduğu için hep bakanlığı kullanıyoruz. Oralardan feragat edip belediye başkanlığı yapmak da bir tevazu işidir. Allah yolunu açık etsin. Biz yanındayız, arkasındayız parti olarak. Kendisine başarılar diliyorum. İnşallah çok güzel projelere imza atacaktır. Hep birlikte bu gayreti göstereceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Şöyle gidebiliriz.
Lütfettiniz bizi onur ettiniz. Evet, çıkalım.
Kıyafetini çıkarız.
Sağ olun. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Soruları var mı arkadaşlar?
Arkadaşlarımızın sorusu varsa alalım. Yoksa müsaadenizi isteyelim. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık, hakkınızı helal edin.
Kolay gelsin. Yorduk sizi. Sağ olun. Buyurun.